10 günlük bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Tabii ortalık fırtınalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalkantılı geçiyor. Öyle geçmeye de devam edecek. Hemen konuya giriyorum. Vaktinizden çalmamak için arkadaşlar. Aralık ayında faiz indirimi yok arkadaşlar. Bunu bugünden söyleyeyim. Bunu siz de 3 gün içerisinde belki cuma belki pazartesi günü Merkez Bankası Başkanı açıklayacak. Yani Aralık ayını pas geçecekler, dinlenecekler arkadaşlar. Çünkü imkan yok, boşluk yok faiz için. Aralık ayında faiz indirimi olursa muhtemelen dolar 16 olur. Başka etkenler de var. Aralık ayı pas geçilecek. Bunu not olarak söyleyeyim arkadaşlar. Başka bir konu, Sayın Cumhurbaşkanımız bir takım ekonomik modellerden bahsediyor bize. Ama arkadaşlar şu anda bir model yok ki, bu batma modelidir. Hatırlayın, IMF geldiğinde ülkelerden bunu ister. Bu bildiğiniz fakirleşme modelidir arkadaşlar. Yani halkını köleleştirme modelidir. Ve genelde uygulanan ülkelerde 3 yıl kadar sürer bu. Yunanistan örneği vardır. 2001 yılındaki IMF kararları vardır. Kemal Derviş olayından sonra. Yani IMF bunu ister ülkelerden. Halkınızı köleleştirin, fakirleştirin. 2-3 yıl boyunca çalıştırın. Yani ortalama 2000 yılındaki asgari ücret 170 dolarlardaydı arkadaşlar. Şimdi onu biraz enflasyona yedirin, biraz büyütün yukarıya doğru. Hamallık yapacağımız ücret ortalama 230 dolar civarıdır. 240 dolar civarı. Velev ki asgari ücreti 4000 lira yaptılar veya 4500 lira veya 5000 lira yapın. Ne fark eder ki? Kaç yaparsanız yapın. O ekonominin boşluğunu hemen alacaklardır. 2 gün sonra üretim yapanlar, elinde gücü bulunduran firmalar hemen ürünlerine zam yapacaktır. Bunun akabinde fiyatlar artacak. Enflasyon yani bir not daha düşeyim. Genelde enflasyon bir önceki yılın yarısından fazla olur arkadaşlar. Yani diyelim ki bu sene hissedilen enflasyon %50 idi. Önümüzdeki yıl %70 olur. TÜİK yine bizi kekleyip %30 civarı açıklayabilir ama bir önemi yok. Serbest piyasa onu dengeler arkadaşlar. Yani Asgari ücreti 4 de yapsanız, 5 de yapsanız, ne yaparsanız yapın 230 dolara denk gelecektir, unutmayın 2 ay sonra. Yani Ocak, Şubat maaşlarını alırlar. Mart, Nisan maaşları 250 doların altına düşer arkadaşlar. Bu da yaptığınız zammın hiçbir anlamının olmadığı, köklü değişim yapmadığınız sürece, yapısal değişiklikler yapmadığınız sürece yaptığınız asgari ücret zammının hiçbir önemi yok. Sayın Cumhurbaşkanımız bizi kandırmaya çalışıyor. Yeni bir model falan diyorlar. Yeni bir model falan yok. Bu bildiğiniz batma IMF modelidir. NAS diyorlar, mesela faiz diyorlar. Cart diye %36 geçirmişler cezalara vesairelere yeni yılda uygulanacak faizi. Ne anladık bu NAS'tan? Böyle NAS mı olur arkadaşlar? İkinci bir tehlike daha var. Velev ki NAS'ınız doğru. Velev ki faizi sıfırladınız. Tuttunuz yandaşlarınıza, eşinize, dostunuza sıfır faizle kredileri verdiniz. Toplumun %60'ı neye göre kredi alacak? Nasıl alacak? Sıfır faizle onlara kredi veremeyeceğinize göre. Tamam, damada, eşe, dayıya, halaya, akrabalara, 3 maaş, 4 maaş alan arkadaşlara, memurlara sıfır faizle peşkeş çektiniz devleti. Halkın geri kalanı nasıl kredi alacak sıfır faiz varken, ortada bir paranın kirası yokken dengeyi nasıl bulacaksınız? Hangi dengeyle hareket edeceksiniz? Arkadaşlar neresinden bakarsanız, neresinden tutarsanız kaos ve krize doğru gidiyoruz. Bunlar son cümlelerim, uzatmayacağım. 2023 yılında seçim olsun ya da olmasın iç savaş. AKP ya da CHP kazansın her türlü iç savaş çıkar, kargaşa çıkar. Fark etmez, kimin kazandığının bir önemi yok. Çünkü bütün oyunu kargaşaya göre kuruyor Amerika. Size yarın veya öbür gün şöyle bir video çekeceğim. Başkanlık sisteminin garantörü Amerika'dır arkadaşlar. Amerika binlerce elemanını feda etti başkanlık sistemi için. Sırf Tayyip Erdoğan'ı başkan yapabilmek için kolay kolay vazgeçmeyecektir. Meral Akşener de gelse, CHP de gelse, gerçi CHP gelirse Amerika direkt darbe yapacaktır. Hiç taviz vermeyecektir, unutmayın. Bunları bu şekilde şimdi söylemiş olayım. Detaylı videolarını çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın.